Günalp Bey! Ettiğinin bedelini er geç ödeyeceksin. Masumları kırarak, fethettikleri kalede onları asarak kendi ölümünü hazırlarsın.
Bugün buraya sultanımızın canına kasteden hainlerin cezasını vermeye geldik. Bu ceza burada kesilip bitmeyecek. Sefere giderken şehit ettikleri yiğit sultanımızın vebaliyle mezarlarında da rahat edemeyecekler. Arkalarında bıraktıkları obalara gelince, onlar da devletimize isyan ederse, onları da aynı şekilde cezalandırmaktan imtina etmeyeceğim.
Bunun hesabı senden de, boynuna yularını geçiren o Saadettin itinden de sorulacaktır.
Evelallah.
Günalp Bey, bir ölür, bin diriliriz inşallah. Bu yaptıklarınız yanınıza kâr kalmayacaktır.
Kimsenin devletimize isyan etmesine izin vermeyeceğim. Yolunuz cehennem olsun.
Kim yaptı bunu?
Süleyman Şahoğlu Ertuğrul.
Ertuğrul Bey'imiz. Beyim. Beyim. Ertuğrul.
Sarayı ele geçiren yılanlara, çıyanlara rağmen masum olduğum ispat olunmuştur. Sultan Gıyasettin Keyhüsrev'in verdiği hüküm benim ve kardeşlerimin masum olduğudur. Şimdi yiğitlerimin boynuna geçirdiğin urganı çıkarasın Günalp Bey. Seninle de sana yiğitlerimi öldürmeni emreden soysuzlarla da görülecek hesabım vardır.